E, konular daha detaylı inceleniyor. Buradan giden biri iş tutuşunda, hareketlerinde, davranışlarında veya firmasında farklı yeni ilave katkı, e, iyi bir şey yapabiliyorsa ne mutlu bize. Biz de bunu sağladığımızı düşünüyoruz.
Aslında tarım birden fazla bilimi barındırıyor Sayın Müdürüm ve aynı zamanda da aslında finansal okuryazarlık anlamında da çok üst düzey çalışmalar da gerektiriyor. Siz bir, bir banka olarak aslında üreticilerimize bu tarz buluşmalarla uçtan uca çözüm sağlı, sağlıyorsunuz diyebilir miyiz?
E, kesinlikle, çünkü zaten bunu ismi de tarım ekosistemi. Bir ekosistem dememizin nedeni dört yıl önce tarladan sofraya kadar ki bütün süreçte hem üretim süreçlerini, hem çiftçilerimizin gelişimini, finansal okuryazarlığını, satış, pazarlama, endüstriyel boyutu, lojistik boyutu, bütün bu yani ekosistemin tamamını kapsasın diye, bütün e, alanları kapsasın diye ekosistem ismini vermiştik. Amacımız da buydu. Sanırım bu konuda da başarılı olduk.
Peki buradan üreticilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Ya üreticilerimiz şundan emin olsunlar. yüz altmış bir yıldır biz Türk tarımını destekliyoruz. Bugün itibariyle bir milyondan fazla üreticimize yedi yüz altı milyar T L tarımsal kredi kullandırmış durumdayız. Ee, Türkiye'deki her yüz birim kredinin yetmiş birini biz vermiş durumdayız. Ziraat Bankası önümüzdeki süreçte de çiftçimizin yanında olmaya devam edecek. Çünkü ana misyonu bu. Ziraat Bankası hiçbir zaman doğru projesi olan, gerçek niyeti tarım olan üreticileri yalnız bırakmayacak, onların finansmana erişimini kolaylaştıracak. Bundan müsterih olsunlar.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun. İyi yayınlar.